Sorry.
Yok, Maya soruyor şimdi.
Truth or dare?
Bana mı?
Uh-huh.
Evet.
Tamamen tembelliğimden gerçek diyorum.
Truth.
Truth. E, doğru mu? Hmm, Şey, Noah yemek yememeye başladığında senin böyle korkman ve feci stres olman.
Sen bu oyunu hala tam olarak anlayamadın.
E soruyorum, doğru mu?
E, öyle olduğunu biliyorsun. E, doğru, öyle, öyle olduğunu biliyorsun.
E oyun hakkında bilmediğim bir şey yok ki.
Ha, öyle değil. Var, niye? Derinime inebilirsin biraz.
<laughs> Şunları çekebilir miyiz ya?
Ya yüzeysel şeyleri arkadaşlar da biliyor.
E,
Ama bizim hakkımızda bilmek istedikleri bazı şeyler olabilir mi?
doğru mu?
Şu an, şu an merak ediyor olabilirler.
Evet, biraz da onu da düşünerek sorabilirsin ama yani tabii çok da özel şeyler olmaz. Oraları kesmek zorunda kalırım.
Doğru mu senin
Om kanal canım.
Tamam.
Doğru mu senin diye sormana gerek yok. Normal soru sor kızım ya.
şey senin akşamları telefonun başına oturup akşamın yarısına kadar mesaj yazarken şöyle uyuyakalman?
Doğru.
Şimdi bunun da doğru olduğunu biliyorsun.
E aklıma soru gelmiyor.
Peki ben bir şey söyleyeyim. Tamam.
Kocamdan bana mı? Hadi bak.
Evet, ben bir şey bulmaya çalışayım şimdi.
Yeah.
Tamam, truth or dare?
Hayır artık.
Truth.
Dare de bir tane de dare.
Hayır ya.
Gerçek.
Gerçek. Bugüne kadar aklında kalan, seni kötü anlamda en çok etkileyen şey neydi? Yani ilk aklına gelen şey ne?
Bu zamana kadar
Şu anda hayatında seni kötü anlamda etkilediğine inandığın en kötü şey neydi?
ilk aklıma gelen şey mi?
Benim aklımda bir tane var.
İzleyen varsa da izlesin, umurumda değil. Eski sevgililerimin hepsi tembeldi arkadaşlar.
Hı.
Hakikaten.
Veyahut da
Dur.
Hiçbiri çalışmayı sevmiyordu ve ben şu bir gerçek ki ben çalışmayan insan sevmiyorum. Gerçekten sevdiğim insanlarda o bazı pürüzleri gördüğüm zaman mesela onlara kızıyorum ama zannettiğim ama ve ama e, öyle bir şey yok ama e, geçmişimden kalan e, kalıntılar yüzünden sevdiklerime e, şey yapabiliyorum.
Pürüz olduğunu zannettiğin zaman aslında öyle bir pürüz yok.
O hortlayabiliyor tarafım ve ve ondan hiç hoşnut değilim, sevmiyorum.
Mesela evet. Evet.
Çünkü onlar hak etmiyor, diğerleri hak ediyordu.
Evet. Çünkü
Doktor Aslı Hanım tarafından aşk ve sevgi hakkında bilgi aldık. Ve Truth or Dare'den uzaklaştık. Şimdi ona geri dönüyoruz. Geri saralım.
Okay.
Evet, Maya.
Öyle bir
Truth or Dare?
Truth or Dare?
There.
Dare.
Evet.
<laughs>
Tamam.
Hazır mısın?
Ellerini kullanmadan ellerini kullanmadan Aslı'nın önündeki kavanozdan reçel yemeni istiyorum.
<laughs>
Çatal alabilir miyim?
Hayır. Ellerini kesinlikle kullanamazsın. Çatalı, çatal alabilirsin.
Kaşık falan.
Ağzınla eğer tutacaksan çatalı bilemiyorum.
Ya mahvedeceğiz kadının mutfağını.
Ve sen ve her türlü pisliği de ve her türlü pisliği de sen temizleyeceksin.
Dön dön. Şey
Evet. <laughs> Nasıl alacağım çatalı?
Gerçekten bütün çatal bıçaklarını yalamayacaksın. <laughs> İçime girdi. O sana çekmedi.
Ellerini kullanmayacaksın dedim. Elinle çektin çekmeceyi. Çatallar da arkada duruyorlar. Çatal yok başka.
Vallahi çok şekersin şu an.
Tamam, saçını düzeltebilirsin. Şimdi aslında şimdi aslında ellerini kullanmadan yiyeceksin demiştim.
Çatal dediğini hatırlıyorum ama neyse.
Ellerini kullanmadan kaşığı, ellerinle kaşığı alabilirdin aslında ama neyse.
Ve çocuklar, burada da çok güzel bir tatlı var.
Evet. Yiyeceğiz halacığım, dur şey.
Şu an daha
Truth or Dare oynuyoruz.
Hayır, tatlıyı gösteriyorum.
enteresan bir şey.
Gördüm ben tatlıyı. Bakayım. Ya çocuklara da ayıp olacak ama bu da ev yapımı revani arkadaşlar.
Revani değil bu, şamali.
Ne bu? Şamali.
Şunu düzeltebilir miyim?
Peki. Ha?
Hı?
Tamam.
Onu yapabilirdin ağzında.
Evet.
İyi düşün. Üstünden yiyeceksin onu.
Ama bir dakika, ben bu reçeli seviyor muyum?
Ne?
Evet, çok güzel.
<laughs> Ta, yani e, acı sos yemeni de isteyebilirdim. Yani cezanın böyle bir şeyi var.
Reçel yani.
Ne dersem yapacaksın. Seviyorsun ya sevmiyorsun. Bana ne?
Yuh o kadar da alma be.
Ha, ona göre mi alacaksın fazla ya da az? Tamam.
Şaka yapıyorum.
Nasıl yiyeceksin şimdi onu?
Yalnız Maya var ya, helal olsun. Ben hiç öyle düşünmedim. Bak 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 şakala bak.
Oha!
Görüyor musun?
Maya çok çakalsın be.
Bak bak sen ona.
Ama dur, daha alamadı.
Yedin mi?
Daha alamadı. <laughs>
Oha!
Çok başarılıydı.
Evet, bravo. Tebrik ediyorum seni.
Çok başarılıydı.
Güzel, güzel becerdin. Tebrik ediyorum.
Evet, millet içeri girsin. Çünkü
Çok
Yani.
soğudu hava.
başarılıydın. Seni tebrik ediyorum. Ben de bir dare istiyorum.
<laughs>
Onlar da birer çorba içsin.
Evet.
Buna akıl denir. Akıl denir.
Aslı Hanım.
İçeri, içeri, içeri.
Truth or dare?
Dare.
Dare.
I dare, I dare you to dare me.
Dare. Um, I dare you
Okay.
to eat
<gasps> Not a banana. <gasps> No.
dört tane tane karabiber yiyeceksin. <laughs>
Ne oldu yavrum? Ne bu komiklik?
Ben kaşındım. Ne yapayım? Bana da dare dedi. <laughs>
Ne bu komiklik yavrum?
Truth or dare oynuyoruz.
Ne kadar sevdiğini biliyorsun.
Evet, çok biliyorum. Ama hastalığına iyi gelir, o yüzden istedim bak. Yine seni düşünüyorum yani.
Farkındayım. Ay.
Karabiber.
Karabiberler görelim.
Bakın. Şunu şöyle elimi ikisini de kapatıyorum.
Tamam hadi görebilirim.
Geçiriyorum.
Wow, Maya nasıl yaptın bunu?
<laughs>
<laughs> İnanamıyorum.
Ne yapıyor be?
Şimdi
Hiç dokunmadan karabiberleri aldı.
Ben...
Evet, ver bakalım Aslı'ya.
aç ağzını. <laughs> Evet.
Hepsini aynı anda mı?
Tabii ki.
Tadını çıkara çıkara yemeyi düşünüyordum ben.
Yani.
At bakalım hepsini ağzına.
Ya.
Ben
Mayacığım hadi.
Verir misin?
Versin. Bu anı görmek istiyorum.
Ay düşürdüm bir tanesini.
bir dakika.
Aa, olmaz.
Onu da söylemeseydim be keşke.
Maya bir tane daha çıkar. E çiğne.
Diğerini de bekliyorum. Aynı anda. <laughs>
Olayım ya. Yavrular iki gözlerim. Nasılsınız? İyi misiniz yavrular? Ne, ne
İyiyiz
Eee.
yapıyorsun be?
halacığım. Çekim yapıyoruz.
Ne yapıyorsun be Aslı öyle surat iki karış? Çarşamba pazarı.
Eee.
Maya şuna su doldur. Aslı'ya su var. Burada var, burada su var. Şurada.
Aslı e, ba,
Tamam yeter.
De Maya Maya.
basma başka.
Tamam tamam yok bir daha bahsettim.
Hadi.
What's with all the noise?
Nasıl oldu?
Bunun içinde bile yüzüyor ya.
Yok yok bir şey değil, bir şey değil. O limonatanın parçaları, bir şey yok.
Limonata <laughs>
Hiç.
İçinde ne var bunun? Prank mi yapıyorsunuz bir taraftan?
<laughs>
Sizden beklerim.
Hayır ya.
Adisin.
Limonata içtim ben ondan.
Limonatanın posası var içinde. Gerçekten aşkım. Ağzındaki karabiberden tat alamıyorsun şu anda.
İğrenç.
Hadi Maya sen sor şimdi.
Truth. Hayır, Aslı bana sorsun.
Ee, truth or dare?
There.
Dare.
Gerçekten mi?
Parmağını yalayıp prizin içine sokmalıyım.
<laughs>
Ama çarpılırım.
Hayır tabii ki bu bir şakaydı.
Maya
Zaten parmağını sokamazsın ki o prize.
Truth or dare.
Baksana priz küçücük yani. Şu prize nasıl sokacaksın?
Truth or dare.
Evet, hazır mısın?
Sokamazsın.
Hı hı.
Gel diyorum, içeri gelmiyor.
Burada. Ha.
Ne?
Sadece ellerini kullanmadan,
Peki, tamam.
Sadece ellerini kullanmadan nasıl bir cümle o?
ellerini kullanmadan, sadece ağzını kullanarak masadaki portakalı soymanı istiyorum. Soyup bir dilimini yemeni istiyorum.
Yuh. <laughs>
Peki bıçak ya da kaşık kullanabilir miyim?
Ne dedim?
Tek ağzımla.
Sadece ağzını kullanarak.
Bunu yapmıştım okulda. Hatta challenge'ını yaptık biz.
Hiç korkusuz yapıyor, hayranım bunu
E nesinden
Ah, acıyor dişim.
Maya.
korkacak ya bunun?
Ah.
Ne oldu?
Dişim acıyor.
Şunu ısıtsak acaba?
Dişin mi acıyor?
Sallanıyor mu?
Kaya şeyde.
Bu düştü.
Bu
Bu düştü derken.
Yemezler, yemezler.
Yok, acıttı acıttı.
Ah.
Ha?
Ne oldu?
Ne yavaş?
Acıdı.
Acıdı mı? Tam bunu yapmayalım.
Çok mu acıdı?
Başka bir şey yaptırayım sana.
Hı hı.
Yok yok yine.
Numara yapmıyorsun değil mi?
Yok yok yapmıyorum. Ben anlarım onun suratından.
Kaykay yapmak. Bence de yapmıyorsun. Hangi dişin acıdı ya?
Bu sefer sağlam ama.
Ha?
Alttaki mi?
Evet.
Ha? Şu an ikisini birden gösteriyorsun.
Alt ve üst mü?
Evet, çünkü şu ikisi şuraları şu.
Nesi acıdı? Portakal ısırınca mı acıdı?
Allah Allah.
Allah Allah.
Sallanmıyor değil mi aşkım? Ters mi ısırdı?
Zaten düştüler.
Düştüler mi?
Hı hı.
O ne demek?
Düştüler, sonra yeniden çıktılar.
Ha, onlar yeni olanlar. Sağlam dişlerin yani.
Aa.
E biz muhabbetinize engel olmayalım. <laughs> Yani sizin.
Tamam, okey. Ee,
Evi, e, aklı.
Peki o zaman şey yapalım.
evet, söylüyorum.
Aklı.
Ha.
Yemek yiyeceğiz burada. İstersen siz salonda yapın.
Çalkala bakayım ağzını. Acıyor mu çok? Allah Allah. Ulan bir portakal ısırdın. Tamam neyse hadi kapatalım bu videoyu bence.
Evet arkadaşlar, buraya kadarmış.
Buraya kadar Maya'nın ağzı acıdı. Tamam kızım. Her söylediğimize değer demezsin bundan sonra. Biraz da gerçekleri söylemeye.
Hala diyeceğim.
<laughs>
Şaşkın ya.